Herkese merhaba arkadaşlar. Yemek Tarifleri Seç kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere taze yeşil fasulye kavurması tarifi veriyorum. Umarım beğenirsiniz. Malzemelere geçelim. Malzemeler: 1 kilogram taze yeşil fasulye, 1 adet büyük boy soğan, 4-5 adet yeşil biber, 1 adet domates, 1 yemek kaşığı salça, 1 adet patates, sıvı yağ ve tuz. Yapılışına geçelim. Yağ döktüğüm tencereye ince ince doğradığım soğanı ekliyorum. Ardından 3-4 adet doğradığım yeşil biberi de ekledim. Soğan ve biber karamelize olana kadar pişecek. Evet arkadaşlar, soğan ve biber pembeleşti. Soğan ve biber pembeleşince ardından 1 yemek kaşığı salça ekliyorum. Ve salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum hepsini. Salçayı kavurduktan sonra bir adet doğradığım domatesi de ekledim. Kapağını kapatıp domatesler yumuşayana kadar pişirelim. Diğer taraftan yıkayıp temizlediğim fasulyeleri ince ince kıyıyorum. Domates suyunu çekip yumuşadı. Hemen üzerine ince ince kıydığım fasulyeleri ekledim.
Bunları alt üst yaparak bir güzel karıştırıyorum. Üzerine tuz ekledim. Damak tadınıza göre tuz miktarını ayarlayabilirsiniz. Bir adet kabuğunu soyduğum patatesi de ekledim fasulyenin içerisine. Evet arkadaşlar, fasulyeye hiç su eklemeden kendi suyunda kavurmamız gerekiyor. Zaten kavurmanın amacı da bu. Su eklemememiz gerekiyor. Yoksa sulu yemek olur. Kendi suyunda kavrulacak. Ara ara kapağını kapattıktan sonra karıştıralım. Evet, fasulye kavurmamız da pişti. Bir tarifin daha sonuna geldik. Taze fasulye kavurmamız da oldu. Lütfen kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.